Arkadaşlar, Ege Vizyon'da kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu Ege Vizyon'da kanalında neler mi yapacağız? Adı üstünde Vizyon. Vizyon. Bu kanalda bugün sizlerle beraber şu an bir tane kanalı araştıracağız size. Bilenler bilir, İllüzyonist. Yazdığı zaman en başta çıkar. Yani adı, yani lakabı Sihirbaz Hasan. Bilenler bilir. Bilenler like atsın. Abone olsun, benim açsın şu an. Şu an like atsın, abone olsun. Bilenler. Eğer sizin de kanalınızı araştırmamı istiyorsanız, sizin de kanalınızı araştırmamı istiyorsanız diyecektim. İstiyorsanız yorumlara yorum yapın. Yani yorumlar kısmına yorum yapın. Bakın. Yorum yaparsanız beğenirsem araştırırım. Bu vizyonda araştıracağız. Bu vizyon kanalında araştıracağız. Benim bir tane Ege oyunda kanalım var. Açıklamasında onun da linki var. Gidin tıklayın yani. Tıklarsınız mutlu olurum ve açıklama kısmında yok pardon yorumlar kısmında ve canlı yayın sohbetinde şeyin hesabı var. Sihirbaz Hasan hesabı, yani İllüzyonist hesabı var. Gidin bir like atın. Abone İllüzyonist kanalına haydi haydi gidin, hepsine gidin takip edin. TikTok hesabı var. TikTok hesabını takip edin, gelin. Bu kanalda şimdi bu kanalı açacağız. Eski zamanlarından bu zamana kadar 6-7 ay önce bir tane videosu var. Şimdi yayınlıyoruz, yayınla. Sihirbaz dediğim gibi yayın, bak ilk yayını bu. Bak ilk yayın. İllüzyonist biz Hasan. <laughs> Hasan. İllüzyonist Hasan. Sihirbaz Hasan. Bak öyle diyor. Sihirbaz Hasan diye benim onun bir YouTube kanalı var. Hepsi detayları açıklama kısmında. Bütün hesapları dermişim. Hesapları gibi bir şey. Hesabına gidin, takip edin, gelin. Gidin Instagram, yani şey hesabına, Instagram demiş, Instagram'da aklımda kalmış. Gidin şey hesabını takip edin, gelin. Hem canlı yayın sohbetinde var, hem de yorumlar kısmı, ay, evet yorumlar kısmında var ve açıklama kısmına koymayacağım. Söyleyeyim baştan. Açıklama kısmına koymayacağım, yorumlar kısmına. Gidin tıklayın. Gidin tıklayın, izleyin. Goodbye, see you. Bye bye. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye. Ve şey hesabıma abone olmayı unutmayın. Ege Oyunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye, see you, bye.